Bir zamanlar iki derviş farklı hayatlar yaşıyordu. Biri dağın zirvesindeki bir mağarada inzivaya çekilmiş, dünyadan uzak bir şekilde ibadet ediyor, kalbini ve ruhunu arındırıyordu. Ömrünü nefsini terbiye etmeye, gece gündüz dua etmeye adamıştı. Diğeri ise şehirde yaşıyor. Marangozluk yaparak geçimini sağlıyor, insanlara faydalı olmaya çalışıyordu. Şehirde ticaretin ve insanların arasındaydı. Haramlarla, dedikodularla, hırs ve tamahkarlıkla çevrili bir ortamda yaşıyordu. Ama kalbini temiz tutmaya gayret ediyordu. Günlerden bir gün bu iki derviş, yüksek mertebede bir bilge dervişin huzuruna çağrıldı. Bilge derviş, onlara bir sınav yapmak istedi ve her birine bir testi süt verdi. Sen mağarada yaşayan bu sütü şehre götür. Sen de şehirde yaşayan bu sütü dağa çıkar. Ancak bir damla bile dökmemeye dikkat edin. Mağarada yaşayan derviş daha önce hiç şehre inmemişti. Şehirde, pazarlarda yankılanan sesler, altın ve gümüş uğruna yapılan tartışmalar, haram lokmalar, gösteriş için ibadet edenler ve dünya nimetlerine dalmış insanlar vardı. Onların arasından geçerken dikkatini dağıttı, bakışlarını kaçırmak istedi ama zihni bulanıklaştı. Kalabalık içinde birine çarptığında elindeki süt testisi sallandı ve damlalar dökülmeye başladı. Ne kadar dikkat etse de şehirdeki kaos, haramlar, şehvet ve hırslar arasında sütü koruyamadı. Öte yandan marangoz olan derviş dağa doğru ağır ağır ilerledi. Kayalıklar, rüzgar ve dikenli yollar zorluydu ama gözünü hedefine dikti. Çünkü şehirde sabrı öğrenmişti. Kalabalık içinde kendini korumayı, haramlarla sınanmayı ve nefsine hakim olmayı biliyordu. Zorluklara rağmen bir damla bile dökmeden tepeye ulaştı. Sonunda ikisi de Bilge Derviş'in huzuruna çıktı. Bilge Derviş gülümsedi ve şöyle dedi: Ey mağaradaki derviş, sen inzivada kendini temizledin ama hayatın içinde temiz kalmayı öğrenemedin. Şehre indiğinde haramlar, hırs ve kalabalık seni sarstı. Oysa ilim ve hikmet yalnızca yalnızlıkta değil, hayatın içinde sınanarak kazanılır. Ey marangoz derviş, sen şehrin içinde kalbini temiz tutmayı, nefsine hakim olmayı öğrendin. Haramların içinde bile gözünü haramdan sakındın, helal lokmayla yaşadın. Bu yüzden sabrın seni korudu. İşte hakikat budur. İnsan, kalabalık içinde de ruhunu koruyabiliyorsa, işte o zaman gerçek derviş olur. Bu sözler mağaradaki dervişin içini titretti. Yalnızlık içinde kalbinin temiz olduğunu sanmıştı. Ama gerçek arınmanın hayatın içinde mücadele etmekle mümkün olduğunu anlamıştı. O günden sonra ilmini ve ibadetini insanlara hizmetle tamamlamaya karar verdi.